Oley, oley, oley.
Oley, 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 oley.
Şampiyon
Memo.
Bak çocuğu da şey etti ya.
Ha, bana bak. Şimdi aklıma geldi. Turan aradı az önce.
Ne alaka?
Ee, şey dedi, onların orada birikmiş kağıtlar varmış. Yan taraftaki dükkanda kaçırmasınlar, alsınlar hemen dedi.
İyi ben gideyim de alayım hemen.
Anne dur. Ben alırım, hallederim o işi. Orası benim mıntıkam.
Allah.
Hareketlere bak ya. Tam bir süper insan ya.
Hiç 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 soyunma, hemen gidiyoruz.
Niye? Ne oldu ki? Nereye?
Ee, baban senin için bir tiyatroya bilet almış.
Babam da geliyor mu?
Elbette.
Oley be!
Şimdi gelir, hazırlanıyor. Ne yaptınız bakalım siz Serkan'la? Görevlerinizi bitirdiniz mi?
Ee, evet evet hepsi tamam.
Serkan'ın babası evde miydi?
Yo değildi.
Hmm.
Baba tiyatroya gidecekmişiz.
Evet ama önce güzel bir yemek yiyelim.
Bana uyar.
Bana da.
E hadi o zaman. Geç kalmayalım.
Hadi.
Doldurun. Daha var mı? Çok. Aşağıda var. Oğlum, harbiden çok derinde. Başka yok. Memo! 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 Memo uyan Memo! İmdat! Abi ambulans ara! İmdat yardım edin! Memo!
Abla!
Osman! Of!
Kafamı kıraydın ya. Abla telefon!
Ya duyuyorum Osman, niye açmıyor? Zaten yakıyordun beni daha. Ha Musti arıyor. Alo? Musti? Ne oldu teyzem?
Alo Melek abla, Melek abla koş!
Ne? Memo!
Alo. Ambulans!
Yardım edin!
Ambulans, kaza yaptım.
Memo ne olur uyan Memo uyan Memo Memo uyan değil.
Biraz kafasını şey yapmayın.
Uyan Memo.
Memo! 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 Osman koş!
Ya aslında...
Ne oldu?
Daha önce düşünemedim. Keşke Meleğe de haber verseydik. Oğlunu alır gelirdi.
Ne?
Hep beraber olurduk.
E daha geç değil. Ara istiyorsan.
Doğru söylüyorsun.
Nasıl ya? Bir şey bulmam lazım.
Alo Onur.
Melek, iyi misin?
Değilim Onur. Hiç iyi değilim, çok fenayım.
Melek ne oldu? Neredesin sen?
Ben hastanedeyim Onur. Memo. Memo kaza yapmışlar. Oğluma çarpmışlar. Ben şimdi doktorlar içeride, ben bilmiyorum yani hiçbir şey. Oğluma bir şey olursa yaşayamam.
Tamam. E, tamam Melek, sakin ol lütfen. Hangi hastanedesin? Tamam, hemen geliyorum ben.
Ne olmuş Onur?
Memo kaza geçirmiş. Sami, şu ileriden dön.
Ne yapacağız şimdi? Of, bu sorunun cevabını hep Memo verirdi. Nasıl acaba şimdi? Hastaneye gidince bir yolunu bulup sıvışsam mı? Ama Memo'yu da merak ediyorum. Ya neyse, ne olacaksa olsun. Bu yalan fazla uzadı zaten. Köşe kapmaca oynamaktan sıkıldım. Ama ya çok kızarlarsa? Bir daha görüşmemize izin vermezlerse?
Kaza sırasında aldığı darbe beyin travmasına sebep olmuş. Neyse ki hiç kanama yok.
Yani peki şimdi nasıl yani? Şimdi nasıl?
Yoğun bakımda bir süre daha tutacağız. Çok değil ama. Bir iki saat sonra normal odaya alacağız.
O zaman iyi yani şimdi. Değil mi? İyi mi yani? İyi mi şu, şu an?
Şimdilik endişe etmenize gerek yok.
İyi. Bak gördün mü ablam iyiymiş. Endişe etmemize gerek yok. Tamam.
İnşallah çok
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. Olur. Peki biz görebilir miyiz yani?
Yoğun bakım odasını alamayız ama dışarıdan görebilirsiniz. İkinci katta.
Tamam. Biz bakalım o zaman. Sağ olun.
İki, ikinci, İkinci kat.
Şuradan bir şey yapalım. Asansörle mi çıksak?
Can!
Efendim dedi.
Sen ne yapıyorsun burada?
Ee, şey, tuvaletim geldi de ona gidecektim.
E hadi gel götüreyim seni.
Yavrum bağışla. Allah'ım sen bağışla. Allah'ım sen bağışla yavrumu. Benim güçlü oğlum.
Allah kahretsin, ne yapacağım şimdi? Melek anne beni tanıyacak. Babam her şeyi anlayacak. Üf Memo. Memo sana bir şey olmasın lütfen. Allah'ım Memo'ya bir şey olmasın. Ben onu çok seviyorum.
Ah be Can. Hadi be oğlum.
Ulan ambulans da getire getire en lüks hastaneye getirmiş ha. Kim bilir kaç para isteyecekler şimdi. Gerçi yeğenime feda olsun. O iyi ya çok şükür.
<clears throat> Merhabalar Sayın Kasa.
Merhaba, buyurun.
Şimdi bizim bir acilden bir giriş durumu oldu da benim yeğen acilden girdi buraya. Ee, ödeme mevzusu vardı bizim.
Hastanızın adı neydi?
Memo. Me Mehmet yani. Mehmet Caner'i oluyor. Biz tabii acilden girdik yani. Çok acil girdik. Ee, ona göre bir hani acil şey yaparsınız.
Acil müdahale değil ama yoğun bakım. Tomografi, özel oda.
Tamam artık e, onu ben anladım. Ee, şey yapmayın çok. Abi yani güzel bir ödeme şeyine gelin siz, neticeye gelin. Ee, güzel bir şey çıkar.
Netice para ödemeyeceksiniz.
Ne?
Ödeme tamam. Onur Bey talimat bırakmış. Faturayı Alkanlar Holding ödeyecek. Herhangi bir borcunuz yok yani.
Anladım. Tamam. Ee, aynı e, faturaya bir tane de böyle e, sırt röntgeni ekleyebilir misiniz? Ben bir röntgen de çektireceğim. Ona şey yapalım.
Benim yüzümden. Hepsi benim yüzümden oldu.
Tamam Melek, tamam. Kendini suçlamaktan vazgeç. Hem bak kendin gördün. Memo gayet iyi.
Ben çıkacaktım kağıda. Orada annem dedi, o kartonlar gitmeden alın dedi. Turan abi aramış söylemiş. Ben gidecektim. Çocuğum sırf ben yorulmayayım diye çıktı fırladı gitti. Sonra da bu kaza oldu işte.
Tamam, tamam. Bak. Adı üstünde zaten kaza. Olabilecek en hafif şekilde atlatılmış bir kaza. Benim gibi çocuğunu sonsuza dek kaybedenler var Melek. Ben bir hastane odasında Mert'i günlerce beklemeye razıyım. Yeter ki ona kavuşayım. Ama böyle bir olasılık yok. Ben ne yapayım?
Melek Hanım siz misiniz?
Benim.
Hastanız yoğun bakımdan çıkmak üzere. Odaya alınacak.
Onur.
Öyle mi?
Ay sırası mı? Heh. Anne. İyi annem iyi, iyi çok şükür. Şimdi yoğun bakımdan çıkarıyorlar. Ben de görmedim daha, dur bakayım.